Merhaba arkadaşlar, hepiniz ŞotiGame'e hoş geldiniz. Hepinizin kafasında olan bir soruyla karşınızdayım. Ne oluyor lan bu F C Mobile'e? Yani FIFA Mobile gitti, F C Mobile başladı ve F C Mobile'de abicim kimileri Allah nasıl bir oyun yaptılar ya, ulan böyle oyun mu olur be, lanet olsun ben oyunu bırakıyorum diyor. Kimisi de aa bu oyun güzelmiş lan, aa FIFA'dan daha iyi, bu eski oyundan daha iyi diyor. Bu iki oyunun arasındaki farklara bakacağız bu bölümde. Yani F C Mobile'de bir izlenmeler neden düştü bu aralar? Çünkü bir hafta tatildeydim. Gameplay videoları attım. Gameplay videolarında da çok böyle ilgi olmadı. Belki algoritmanın olayındandır. Çünkü habire fifa mobile algoritmasından çıkıp yeni bir F C Mobile'e doğru etiketler, başlıklar, ıvırlar, resimler filan oyuna yöneldi. E, YouTube'da da algoritmada ulan bunlar ne yapıyor F C Mobile acaba F C yirmi dört ile mi karşılaştırıyorlar, karıştırıyor bir şey, o şekilde bir karmaşa oluyor. Ama oyuna size şunu söyleyebilirim. Yani FIFA Mobile'den çoğu kişi F C Mobile'e geçerken mutsuz olduğunu ve oyunu bıraktığını ben biliyorum şahsen. Herkes bana anlatıyor. Yani birincisi şu, çoğu kişinin yani FIFA Mobile'de yaklaşık olarak bir buçuk iki sene yakın sürdü. FIFA iki bin yirmi ikiden oyun sıfırlanmadı. yirmi birin sonundan yirmi ikiyi aldık. yirmi üçün yarısına da gitti. Yaklaşık on sekiz ay, on dokuz ay FIFA Mobile oynadık. E FIFA Mobile'de o kadar adamlar o kadar kastı. Kastıktan sonra bir bildirim geldi FIFA'dan. Dedi ki kardeşim hesabınızı bağlayın. Google Play bilmem nereye bağlayın. E bağlı olanlar ise adamlar yanlışlıkla bu bildirim yüzünden hesaptan çıktı ki ben de videoyu attım. Oyun bir de biraz geç gitti. O yüzden böyle <laughs> çok kötü bir olay olmuştu. Ama şöyle bir şey oldu. Çoğu kişi hesabını kaybetti. Oyuna tekrardan başlamak zorunda kaldı. Ve kaybettiği zaman oyunun size verdiği geçiş ödüllerini de alamadılar. Alamadığı için bu büyük bir sıkıntıya neden oldu ve oyunu bir sürü kişi bıraktı. Onun haricinde oyun mekaniği, görseli, ıvırı zıvırı hepsi tamamen değişti. Gol atmak çok basitti. Çok kolay bir oyundu FIFA. Adamları alıp beceri hareketleriyle kaleden kaleye gidebiliyordu. Yani çok basitti. Şimdi burada o da değişti. Daha çok etkinlikle oyunlar oynanıyordu. Oyun çıktığından beri bir etkinlik var ve o etkinliğin dışında başka hiçbir şey yok. Adamlar da hiçbir şey getirmedi. Bu da şimdi FIFA'cıların kafasını karıştırdı. Yani oğlum bu F C Mobile geldi, etkinlik çıkmıyor, bir şey yapmıyor. Ne bok yiyeceğiz biz, ne yapacağız filan. E, gameplay de değişti. Görev modu diye bir olay geldi. Burada da işte P V P ödülleri bilmem ne, ilk şampiyonların katılabileceği P V P'ler, güzel ödüller bilmem neler derken o da burada kaldı. E şimdi oynayış da baya baya değişti. İnsanlar gerçekten bir antipatiyle yaklaşıyor. Yani lan biz nasıl oldu ya, güzelim oyunu ne hale getirdiler diyor. Ama kim taraf da bu durumdan memnun. Daha çok bu mantık daha çok P E S mantığına yöneldi. P E S'te çünkü daha çok etkinliğin dışında oynayışa önem veren bir olayı seçmiş P E S. Şimdi FIFA'da etkinlikleri bu sanki böyle birazcık daha ağırdan alıp ya da şu an bilmiyorum yapam yap, başka bir şey mi düşünüyorlar? Ne oluyor şimdi? Onlar da deli gibi oyuncu kaydediyor ve kaybettikleri oyuncuyu görüyorsunuz. Yani millete habire cevher vererek bunları karşılamaya çalışıyor ve görüyorsunuz kırk bin cevher. Yani normal FIFA'da mobil oyunlarında kırk bin cevhere ulaşmak belki senin altı, yedi, sekiz ayını alırdı. Bir ay olmadan hepimizde kırk bin, elli bin, altmış bin cevher var. Yani bu, bu biçimden birazcık handikapa ulaşmış oldu. Ama bilmiyorum yani oyun muhakkak onlar da oyun oyuncuların böyle azalışından, kitlenin kayboluşundan, kitlenin yavaş yavaş eriyişinden itibaren oyunu belki eskiye, belki de daha da geliştirmeye çalışacaklar. Yani şu an baya baya vahim durum. Oynayışı da FIFA'cılar çok fazla sevmiyor gameplay'i. Yani etkinliği kasıp işte kadro kurup kadroları yarıştırma taraftarları. Ama bana bakarsan oyun gerçekten çok daha böyle gelişmiş oldu. Çok daha böyle mantıklı, yani bir futbol oyununun böyle içinde taktiği var, analizi var, oyuncuların becerisi var, oynayışı var. Her şeyi bir harmanlamış. Benim çok hoşuma gitti. Mesela şöyle diyelim size. Mesela Haaland'a giriyorsun. Transfer seçeceksin. Şu an ilk başta Haaland'ın özellikleri çıkıyor. Ha bak bu herif pas atamıyormuş diyorsun ya. Sıkıntı ya diyorsun ama çok hızlıymış. İşte fiziği çok yüksekmiş. Şutu çok kuvvetliymiş. Şöyle niteliklerine giriyorsun. Burada tam açık anlamı var oyuncunun. Özelleştirmelere giriyorsun. Buna göre işte yapacağı hareket, işte kafa vuruşu, kayarak sevinmesi bilmem neyi. Yani kartların özelliklerini de gösteriyor ki ayağının üç olması, ikinci ayağının üç olması Haaland'ı çok yapıyor bu arada. Onu da söyleyeyim size. Ve burada transferde ne kadar yukarı gitmiş, ne yapmış, ne etmiş onları görebiliyorsunuz. Yani tamamıyla burada hem pazarı böyle analiz edip hem kadromuzu bir analiz edip yani kadromuza nasıl oyuncular koyacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz deyip yani güzel bir şeyler kurabilirsiniz. Mesela Gullit efsane bir oyun görüyorsunuz. Adam yapmadığı özellik yok. Şöyle özelliklere girdiğin zaman işte şu zaten ilk iki gereksiz özellik. İki ayağının beş olması çok iyi. Mesela sağlam oyuncu diyor. Hızlı top sürücü diyor. Oyun kurucu diyor. Kafa atar diyor filan. Bu özellikler oyunlarda baya baya denge sağlayacak. Yani transfer yaparken bunlara çok dikkat edeceğiz. Ve ardından şöyle bir şey yapmışlar. Mesela bu oyun maksimum seviyeye çıkarmış. Adam demiş ki yani sınırlama koymuş. Ya kardeşim doksan bir adam Gullit'in varsa diyor bunu en fazla satabileceğin değer on üç milyon diyor. Bunun da neden yaptığını size söyleyeyim. Bu da daha önceki oyunlarda gereksiz, mesela ellilik bir adamı kalkıp yüz milyona yüz elli milyona kadar çıkartabiliyordunuz. Belirli bir şeyi vardı. O da dışarıdan coins kas. Parayla coins alabiliyordunuz yani. Düşük oyuncuları arttırıp coins ticareti oluyordu oyun içinde. Büyük ihtimalle F C demiş ki ya kardeşim bunu bir engelleyelim.
Bu adam belirli bir seviyeye ulaşsın, orada kalsın. Düşüşü de aynı şekilde yapmışlar ama düşüşün büyük ihtimalle indirecekler. O yüzden taban fiyatı her gene göre taban fiyatını ayarlamışlar ama onun üstüne geçemiyorsunuz. Yani seksen sekizlik adamlar maksimum bu kadar oluyor ki Lampard'ın hızını çok düşük yapmışlar. Satılmıyor yani. Alamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Ben mesela üç gündür emirler kısmında kadromu güzelleştireyim, güncelleyeyim. yirmi milyona yakın param vardı. İşte bir Ferdinand alabildim. Patrick Vieira mesela çok güzel. Ulan dedim Patrick Vieira'yı alayım kadroya koyayım. Ama satan yok. Alamıyoruz. Mesela Çeh'i alayım dedim. Çeh çok iyi bir kaleci şu an. Onun da özelliklerini görüyorsunuz burada. Hatta göstereyim size. Uzağa fırlatma ve takım oyuncusuymuş. Alamıyorsunuz yani. Yapamıyorsunuz bir şey. Belki bu da oyuncuları biraz istediği kadroyu kurmam, kurmakta ya ben geldim para aldım da istediğim oyuncuyu falan kuramıyorum kafasına sokmuş olabilir. Ya böyle böyle ufak ufak problemleri var, aşılır diye düşünüyorum. Oyuna biraz daha zaman vermek lazım. Ya ben şu an oyunla ilgili tecrübelerimi, yani bir oyuncu olarak fikirlerimi size anlatmaya çalıştım. Eğer sizin de bu oyunla ilgili farklı bir düşünceleriniz, farklı fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. Ben de bugünlük bu kadar. Lütfen bu videoya FIFA'cılara ulaşması için like atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.